Soruda X maddesinin oksitlendiğinde dokuz nokta altı gram kütlesinin arttığı ifade ediliyor. Bu kütle artışı oksijene ait. Dolayısıyla da oksijenin mol sayısını dokuz nokta altı bölü otuz iki yaparak sıfır virgül üç mol bulabiliriz. sıfır virgül üç mol katsayı üç bölü iki olan oksijene aitse diğer iki x'in ve x iki O üçün mol sayılarını da sıfır virgül dört ve sıfır virgül iki olarak buradan karşılaştırma olarak yapabiliriz. Ee, daha sonra oluşan bileşiğin sıfır virgül iki mol olduğunu söylüyor. Bu denklem ka-, katsayılarının karşılaştırmasından sıfır virgül iki mol olduğu görünüyor. Oluşan bileşiğin yüzde otuzunun oksijen olduğu söylendiği için yüzde yetmişine x'tir dersem yüzde otuzuna kırk sekiz gram oksijen eğer denk geliyorsa yüzde yetmişi olan x kaç gramdırdan yüz on iki gram karşımıza çıkar. Ama burada iki x olduğu için bileşikte x'in atom kütlesi elli altı gram bölü mol olarak bulunur. Ee, en son şıkta da dokuz nokta altı gram O iki gazı harcandığında yüz doksan altı kilokalori ısı açığa çıkıyor diyor. Halbuki bizim denklemimizde şu an harcanan sıfır virgül üç mol oksijen, e, gazı. Denklem katsayısı üç bölü iki mol harcandığında yüz doksan altı kilokalori açığa çıktığını söylüyor. Dolayısıyla oluşan bileşiğin sıfır virgül iki mol olduğu doğru. X'in atom kütlesi elli altı olduğu doğru. Yalnız üçüncü öncül yanlıştır.